Evet, hiç daha.
Amına kodumun çocuğu.
Kanka beni kör ettin da.
Vurma!
Misafir geldiğinde evde.
Ağzına sıçayım, ağzına ağzına. Ağzına sıçayım seni. Amına kodumun çocuğu, amına kodumun çocuğu.
Elif nasıl ikna Tamam.
O kanka. Bak Smoke bak o pile pikliyorum.
Vurma! Ya nereden vuruyorsun, nereden? Amına kodumun çocuğu, üstüme vuruyorsun, üstüme, kalkanıma vuruyorsun ya. Ya kafama yemiyorum ben onu, yemiyorum amına kodumun çocuğu. Kodumun çocuğu!
Yeto gerçeği duyuyor musun beni?
O değilim ya.
Aa, nasıl değilsin oğlum?
Değilim. Aa.
Mesela aciz, aciz mesela.
yirmi iki yaşında mısın peki?
Hayır.
Harbi değil misin?
Bela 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 bela. Bela ne olur bela. Bela bela.
üç yıl almış bela diyor. Allah'ım delireceğim.
Salma, salma.
Aa. Ay Reyna bir kes sesini ya. Geri zekalı.
Ya kanka ne diyor?
Ya sus senin
Alırma sikerim belanı.
Ya. Oğlum
Ağlama ezdik yeter. Dur aç.
Sus sus ne olursun. Ne olursun.
Nasıl dayanıyorsun reis? Ezik. Ezik.
Bela atıyordun. Ya niye susmuyorsun?
Bağırma bağırma.
Bağırma.
Bakalım. Şu şu an kadar taradıkça tarıyor.
Adımızı duyarsa ters olur kardeş. Cihat abiyi duydun.
Tırsak olma oğlum, tırsak olma. Tırsak adamdan abi olmaz. Hadi sür sür sür. Sür Allah şunları sür. Siktim seni.
Kilidi al.